Arkadaşlar ben ilk önce şunu açıklayayım ki yani bugün bonus. Bonus bölüm. Ben ilk, bugün üç video atacağım. Normalde iki video atıyordum. Zaten artık benim klasikliğimden üç video atmak. Bazen üç video atıyorum. Bazen iki atmıyorum. Böyle öyle. Bazen de bir video, video atmıyorum. Bir video attığım hiç olmadı. Bazen iki video atıyorum. Bazen üç. Neyse öyle. Şimdi videoya geçelim. Bunu da etmek istedim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hmm, istemeden de video. Ben ne oldu? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok kötü bir haber. Ben biliyorsunuz ki video çekmiştim. Hmm, İtalya iki iki alamazsa kulübe böyle değişik şeyler yaz. Hatta bir gün önce çekmiş. Ve sonra video çekiyordum yazdım. Ve bir, bir tane adam bana küfür ederek sonra horoz yazmış. Yani çok kötü bir şey. Video çekmiyor. Ardından benim arkadaşım karakter ve küfür etme kulüpten atayım. Ve bugün de o kişi, kulüpte küfür edenleri banlayacağız. Hadi başlayalım. Dur. İlk önce Bildiği Baba bilecek. Ee, benim arkadaşım da bilecek, bu da küfür etmiş. Artık güvendiğim ki bu da demiş. Bildi. Bu da tekrardan oha kaç kere dedik şey. Arkadaşım. Hmm, tamam bu kadar. Yabancı oldu, olduğu için banlamak. Tamam, banlama gerek yok. Ve videoya ilk önce şunu da söyleyeyim video kime. Arkadaşlar videoya like atın. Bak yüz abone özel çok güzel bir şey yapacağım bakın. yüz abone özel öyle bir şey yapacağım ki sen böyle ağzınız açık kalacak. Onun için yüz abone yolunda ilerleyelim. Yani bir abone olun yani, ne diyeyim. Abone olun. Şimdi arkadaşlar yüz abone özel çok güzel bir şey yapacağım. Aklımda bir şeyler var. Bayağı bir şeyler var hatta. Onu gel yaparsam gerçekten çok güzel oluyor ama yüz abone değiliz. Onun için bunu hmm, yani yüz abonede bir şey aklımda çok güzel bir şey var, onu yapacağım. Hatta şu an onu yapacağım. Şu an yüz abone olsa onu yapacağım. Gerçekten. İşte öyle. Kendinize bakın. Sağlıklı bakın. Görüşürüz.